Eldeki bulunan çizgilerden biri güneş çizgisidir. Güneş çizgisi kişinin tanınır bilinir olup olamayacağı hakkında bilgiyi verir. Kişinin ne zaman tanınır bilinir olacağını, hangi tarihte tanınır bilinir olacağını ya da nasıl tanınır bilinir olup olamayacağını gösteren çizgilerden biridir. Güneş çizgisinin başlangıç noktası, varış noktası ya da yolda uğradığı sorunlar, sıkıntılar doğru bir şekilde yorumlandığında kişiye gerçek bilgiyi gösteren çizgilerden biridir. Güneş çizgisi şurada yüzük parmağımızın altında Apollon tepesinden başlar, şu şekilde devam eder. Şöyle de gelebilir, şöyle de gelebilir. Başlangıç noktaları ya da bitiş noktaları ya da gittiği yerler kişiye farklı bilgiler verir. Buraya gidiyorsa farklı bir bilgi, buraya gidiyorsa da farklı bir bilgiyi göstermiş olur. Güneş çizgisinin destekleyen çizgi de kader çizgisidir.